Malumunuz geçen salı günü saat 14.28'de burada meydana gelen heyelan hadisesinden sonra o dakikadan itibaren devletimiz tüm imkanlarıyla, tüm kurumlarıyla buraya geldi. Sizleri ve kamuoyunu bilgilendirmiştik ve dün de sizler de sahadaydınız. Sahadan da o yoğun çalışmaları görüntülediniz. Ama biz son 3-4 gündür söylediğimiz şekilde sahada çalışma şartları hakikaten çok zorlu. Zira çok ciddi heyelan riskiyle karşı karşıyayız. Bu heyelan riski içerisinde elbette ki özellikle orada çalışan AFAD'daki kardeşlerimizi risk altına almadan, onlar için ilave bir tehlike oluşturmadan ve bu emniyet koşullarından taviz vermeden çalışma imkanını sürdürmeye ve korumaya gayret ettik. Fakat özellikle dün geceden itibaren ifade ettiğimiz, yani geçtiğimiz günlerde ifade ettiğimiz heyelan riski biraz daha yoğunlaştı açıkçası. Dolayısıyla özellikle o yığının kaymamış bölgelerinde şu anda ciddi bir hareketlilik var. Konuyla ilgili özellikle AFAD'ın çalışmalarıyla ilgili Sayın Bakanımız birazdan sizlere o da bilgi verecek. Ama bu çalışmalardan, bu risklerden dolayı şu anda sahada faaliyetleri durdurmuş durumdayız, arama faaliyetlerini. Tabii bu çok ciddi boyutta gördüğümüz risklerden bir tanesi. Ama bununla birlikte özellikle hızlı bir şekilde gerek temiz suyun kontrol altına alınması, gerek kontamine olmuş, yani oradaki toprakla buluşmuş suyun kontrol altına alınmasıyla alakalı devlet su işlerinin koordinasyonunda önemli bir faaliyet devam ediyor. Gerek buraya yukarıdan gelen su, gerek oradan aşağıda oluşturduğumuz baraja gelen su, buradaki suyun kontrol altına alınması, toprağın kontrol edilmesiyle alakalı da gerek DSİ, gerek Çevre Şehircilik Bakanlığımız sürekli ölçümler almak suretiyle hem suyu hem toprağın kalitesini kontrol ediyorlar. Bugün itibariyle söyleyeceğimiz şey şu: Çevre Şehircilik Bakanlığımızın buradaki laboratuvarlarında ve Ankara'ya gönderdikleri numunelerde çok şükür şu anda herhangi bir endişe edilecek bir olumsuzluk söz konusu değildir. Yani diğer günlerde olduğu gibi bugün de çok şükür bu alanda henüz bir sıkıntı görmüyoruz. Ama ifade ettiğim gibi özellikle baraj tarafındaki çalışmalarımızı yoğun bir şekilde devam ettiriyoruz. Bu heyelan riskiyle alakalı birçok akademisyen hocalarımız da burada, bizim ekiplerimizle beraber, <coughs> ilgili bütün kurumlarımızla beraber şu anda o heyelan risklerini nasıl elimine ederiz, nasıl ortadan kaldırırız ona gayret ediyoruz, ona çalışıyoruz. Bu konuda belki yarın sabah, yarın öğlene kadar yapacağımız çalışmalarda daha net bir tablo ve bir yol haritası önümüze koyacağız ve çıkacak gibi gözüküyor.
İçişleri Bakanlığı AFAD olarak 9 canımızı aramayla ilgili ilk günden bu ana kadar çalışıyoruz. Hem Sabırlar Vadisi'ne gelen o bugünkü ölçülme 8 milyon metreküplük kaymayla oluşan toprak kütlesi, hem de hemen onun arka tarafındaki Mangan Ocağı'na gelen bugünkü ölçümle 2 milyon metreküplük kaymayla gelen toprak kütlesinde canlarımızı arıyoruz. Planımız var. Buradaki kayan kütleden drone radarlarla beraber aramış olduğumuz araç, konteynerla ilgili olan lokasyonlarla ilgili çalışmalarımız belli. Ama değerli arkadaşlar, tüm arama kurtarma veya tüm arama faaliyetlerinde bizim olmazsa olmaz bir önceliğimiz var. Nedir o? Arama kurtarma veya arama faaliyetlerinde bulunan AFAD ve onların koordinasyonundaki tüm insan gücünün güvenliği. Yani önce güvenlik. Hem Sabırlar Vadisi'nin olduğu kesimdeki arama faaliyeti hem de Mangan Ocağı'ndaki arama faaliyetlerinin üst kısımlarındaki, yani toplam kütlenin bulunduğu liç alanı dediğimiz alanla ilgili yukarıdaki hakim tepelere yerleştirilen jeoradarla sismik anbean ölçümler yapılıyor. Ve bir alarm sistemi de var. Eğer orada henüz her iki tarafa, Sabırlar ve Mangan tarafına kaymayan ama kayma ihtimali olursa aşağıdaki arama faaliyetindeki arkadaşlarımızın çalışan kamyon, iş makineleri vesaire, onların tamamıyla ilgili bir çok hızlı çalışan bir uyarı mekanizmamız var. Mangan Ocağı ile ilgili az önce Sayın Bakanımız da söyledi. Dün akşam ilk anından itibaren 6 gün önceki olduğu günden bu yana oradaki duran kütlenin stabil değil, maalesef aktif ama gittikçe de daha aktif hale gelme riskini görünce biz oradaki arama faaliyetini durdurduk. İlk günden itibaren hep olumlu haber vermek, iyi haber vermek gayretindeyiz. Ama böyle bir gerçek var. Eğer bu her iki kaymanın olduğu lokasyonun sırtlarındaki liç alanında stabil olsa biz her gün size kaç araç naklini geçici toplama alanına naklettiğimizle ilgili her gün kendimizi nasıl geliştirdiğimiz haberlerini vereceğiz ve bununla beraber buradaki toplam kütleyi ne kadarlık bakiye bir sürede aktaracağımızı söyleyecektik. Ama şu anda içinde bulunduğumuz durum her zaman ama her zaman anlık biz her iki sırttaki aktif olan ben buradayım diyen maalesef bu olumsuzluğu göz önünde bulundurmamız ve dolayısıyla ocağın, Mangan Ocağı'nın olduğu yerdeki kısmı dün akşam itibariyle durdurduk.